Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz bahçemizi?
Gayet güzel. Hanım eli değdiği belli oluyor bu bahçede de.
Teşekkür ediyorum.
Evet, muz için de artık hanımlar da gayet aktif. Hanım eli değince bahçeler temiz oluyor.
Ya her başarılı erkeğin arkasında bir hanım vardır demezler mi zaten?
Acaba öyle mi yoksa her başarılı kadının önünde bir erkek vardır mı demek lazım artık. <laughs> Evet, merhabalar. Doktor Ali Güler, DrAG and Drop'ta Bünyamin Kozak'la birlikte Anamur muz seralarını gezmeye devam ediyoruz.
Bu bölgemiz yine yağmur suyu gideri olmayan tuzlu bir bölgemizdi. Bu bölgede geçmiş yıllarda öncelikle benim kendi arazimde başlattığım ıslah çalışmaları sonuç verdi. Hiç toprak çekmeden gerekli drenajı ve temiz suyu sağlayarak muz yapmaya başladık. Drenajını sağladık ve yine Anamur'un yaygın modeli olan A tipi sera, gördüğümüz gibi seksen santim ızgaralar plastik örtüyü çok daha sık tutuyor. Yukarıya çıtaları çekilmiş durumda. Yine otomasyon için elektrikli motorlarımız takılı. Kirizması yapıldı. Ardından yine bir metre derinlikteki kanallarımız açıldı. Geçmişte biliyorsunuz bu kanalların içine dikiliyordu.
Evet.
Hatta iki metre derinlikte açılıyordu bu kanallar. iki metre derinlikteki kanallara dikiliyordu. Şimdi muzu hak ettiği yere taşıdık.
Evet.
Başımızın üstüne aldık ve sırta dikmeye başladık.
Hı.
Tabii toprak hazırlığı kirizma sonrası e, uygun miktarda keçi gübresi e, serildi. Bu keçi gübresi dağıtılacak. Üzerine toprak tahliline göre kimyevi gübre serpilecek. Çapa makinesiyle karıştıracağız. Ondan sonra damla sulama sistemimizi yerleştireceğiz.
Hı hı.
Yağmurlamamızı yerleştireceğiz. Plastik örtünün çekilmesiyle beraber hedefimiz on beş Eylül tarihinde fidanlarımızı dikmek.
Sıra aralarında açılan kanal gördüğünüz gibi bir metre genişliğinde, bir metre derinliğinde yaklaşık kocaman bir kanal açılmış. Yani bir metre yükseğe dikiliyor serada muz şu anda. Tabii burada yörenin taban suyunun yüksekliğinin de payı var. Ama nere olursa olsun artık sırta dikim muz için bence olmazsa olmaz, değil mi?
Tabii çünkü böyle baktığımız zaman şimdi kök askıda.
Evet.
Yani bir metre derinlikteki kök hiçbir şekilde olumsuz etkilenmeyecek şekilde askıda kalıyor.
Taban suyundan hiç etkilenmeyecek.
Taban suyundan etkilenmiyor. Fazla sudan da etkilenmiyor. Diyelim ki yaz dönemi sıcaktan korunma amacıyla bol su çalıştırdığımız oluyor.
Tabii. Tabii.
Kışın dondan koruma amacıyla bol su çalıştırdığımız oluyor. Bu sefer köklerimiz fazla sudan zarar görmeye başlıyor.
Aha.
Şimdi şu gireceğimiz serada güneybatı köşede dışarıdan bir su girişi oldu ve orada kepçenin çalışamadığı, kanalın açılamadığı bir yer vardı. <laughs> Oradaki üç dört ağacımız çok geride kaldı, zayıf kaldı. Biraz önce bahsettiğim o geçen sene drenajın bozuk olduğu yere doğru şuradan girelim.
Şöyle bakarsak, bakın ortam kuru, iki damlama arası da kuru ama zemin nemli.
Hı hı.
Damlamalarımız da akıyor. Çok güzel bir deneme sahası oldu. Şimdi şuradaki dört ağaca bakalım, şu kenardaki.
Evet.
Bakın geçen sene şu kanal yoktu burada. Bu sene yaptık. Geçen sene bu kanalı yapamamıştık.
Kanalın olmadığı bölge.
Kanalı, kanalın olmadığı bölge.
Evet, görüyoruz. Ağaçlar diğerlerinin yanında hem kısa güdük kalmış.
Evet. Hem de geçen sene diktiğimiz fidanlar daha yeni doğurdu. En az üç dört aylık bir gecikme var.
Evet.
Ve zayıf zaten. Gelecek seneye kurtaracağını düşünüyorum. Yani fidanlarla beraber gelecek sene farkı kapatacağımızı düşünüyorum.
Tabii.
Evet, burada da yine Grand Line çeşidimiz. Eylül'ün yirmisinde dikmiştik. Dolayısıyla yıl kaybımız olmadan elde edeceğimiz güzel bir sonuç gözlüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Grand Line meyvelerimiz güzel sonuçları olan, parmakları uzun, verimleri iyi. Şöyle bakarsak hepsi yol boşluğuna doğru doğurmuş,
Sıralanmış. Evet.
sıralanmış.
Burada henüz sürekli verime geçmemiş yeni bir bahçe olduğu için zaman içerisinde bu düzenlilik görünmeyecek bahçede ama e, verimi daha da artacak.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Şimdi burada bir boşluk olduğu için muz boşluğa doğuruyor. Hemen hemen hepsi aynı yönde. Kanallarda da aynı şekilde kanaldaki boşluğa doğru genelde doğumlar. Kitabın kapağındaki görüntü yine bu. Fidanları hep aynı yönde bırakmaya özen gösterdik. Tabii şu anda kesme fidan olduğu için bazıları fark edilmiyor ama gelecek sene çok daha iyi fark edilecek.
Özellikle sırta dikim derken aradaki kanalın derinliğini görmeniz için bu aralara bakıyorum.
Kesme suyu veririz de fidanların çoğu sen seçersin fidanı.
bir metre civarında derinlikte, yetmiş seksen santim, en tepesi bir metreye varan genişlikte kanallar açılmış.
Boy aylarında.
Özellikle de seranın olduğu yer e, Anamur'un e, iskele bölgesi. Daha önce göl denen bir bölge. Taban suyu yüksek, su baskını olasılığı olan bölgeleri.
Senin boyadığın boyadığın yerler senin
Dolayısıyla burada sırta dikim çok daha hayati.
tamamını işaret.
Ama her yerde sırta dikim.
Evet, şimdi on bir ayda ikinci doğumu aldığımız bölgeye geçiyoruz.
Yani bahçe on bir ay önce tesis edilmiş, birinci meyve alınmış ve ikinciye bırakılan fidan da yetişmiş, ikinci doğumda gerçekleşmiş.
Bu hasata gelmiş neredeyse.
Evet, birinci meyvemiz bu.
Sürpriz yaptı bize.
Hasat olacak bir ay içerisinde muhtemelen.
Tam bir ay kalmadan hasat olacak. Yavrusu da doğurmuş.
Evet. Bu da yanındaki yavrusu, yanında torunu.
Torun da hazır.
Ananın meyvesi hazır. Kız da doğumunu yapmış.
Torun da hazır kıta bekliyor.
Evet, torun da zaten seneye Temmuz aya ayına gelir.
Evet.
Burada tabii ışığın fazla olması bu tür fidanları bırakmamızı sağlamış.
Evet, seranın kenarında, seranın hemen kıyısında olan ağaçlar daha çok güneş gördüğü için biraz daha sık dikime ya da ikinciye bırakmaya müsait.
Aslında şunları bırakabilecek misin?
Bugün Anamur'dayım. Anamur'da çok güzel seralar gördüm. Muz Anamur'un mu Alanya'nın mı tartışmasına tabii ki girmeyeceğim. Bir Alanyalı olarak burada taraf da olmayacağım. Sonuçta aslında hiç fark etmez. Hepimiz aynı gemideyiz. Anamur, Alanya üretimi ne kadar iyi yapabilirsek, ne kadar emeğimizin karşılığını alabilirsek, adı Anamur'umuz olmuş, Alanya'mız olmuş. Çok da dert değil. Anamurlu çiftçi kardeşlerime de emeklerinin karşılığını bol bol alma dileklerimi sunarak izlediğiniz için teşekkür ediyorum.